Herkese merhaba. Dünyada devletlerin milyonlarca dolar harcayarak kimsenin işine yaramayan projeler yaptıklarını biliyor muydunuz? Bilim kurgu filmlerinden çıkmış gibi görünen bu yapılar ne yazık ki kaderin acımasız şakasına maruz kalarak işe yaramaz hale geldiler. Bu videomuzda dünyanın en pahalı ve en gereksiz mega projelerini bir araya getirdik. Bunun gibi birçok ilginç bilgiyi kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Eyaletler arası otoyol H-3 HAWAİİ. 1960 yılında Pearl Harbor deniz üssüyle deniz piyadeleri hava üssünü birbirine bağlayacak bir yol projesi önerildi. Bu yol Hawaii'nin Aloha eyaletinde bulunmakta ve yolun toplam uzunluğu 26 kilometre. Bu bölgenin doğası gerçekten muhteşem. O kadar muhteşem ve heyecan verici ki yetkililer otoyolu kullanan sürücülerin dikkatinin dağılmasından veya manzaranın fotoğraflarını çekmek için yol boyunca duracaklarından endişelenmekte. Böyle bir şey trafiği ve kendi canlarını şüphesiz tehlikeye atacaktır. Yerel halk daha fazla kentleşme anlamına geldiği için otoyolun yapılmasına karşıydı. Çevredeki harika doğa ve dağlar için endişeli olan çevreciler ABD yasaları sayesinde projeyi uzun yıllarca erteleyebildiler. Ancak 26 yıl sonra Kongre davayı yeniden gözden geçirdi ve projenin uygulanmasına izin verdi. İnşaatın başlaması 1989 için planlandı. 8 yıllık çalışmanın ardından otoyol hizmete açıldı. Zorlu arazilerden geçtiği için proje başlı başına çok enteresan. Yolun inşaatı için en son teknolojiler kullanılmış. Otoyol kelimenin tam anlamıyla viyadüklerin üzerinden geçiyor. Vadilere ve doğaya zarar vermemek için böyle bir yöntem kullanılmış. Ancak projeyi daha verimli hale getirmek için inşaat sırasında projede sürekli değişiklikler yapıldığından projenin maliyeti tahminlerin üzerine çıkarak 1.3 milyar Amerikan doları olmuştur. Bu otoyol dünyanın en pahalı otoyolu. Çünkü bir kilometresi yaklaşık 50 milyon dolara mal olmuş. Güzel doğasına rağmen 60'lardan kalma projenin dezavantajları da bulunmakta. Mesela şu ki bu yol Honolulu merkezine gitmiyor ve yerel halk genellikle bu yolun lanetli olduğunu düşünüyor. Çünkü inşaat çalışmaları sırasında birçok eski kutsal bina ve anıt yok edilmiş. CIUDAD REAL Center Havalimanı, İspanya. İspanya gelenekleri, iklimi ve tarihiyle dünyanın her yerinden birçok turisti kendine çekmeyi başaran bir ülke. Bu yüzden yetkililer merkezi bir yerde büyük bir havaalanı inşa edilmesine karar verdi. Ciudad Real'e yapılacak bir havaalanı, Madrid'deki havaalanı tıkanıklığını hafifletmeye yardımcı olacak diye düşünüldü. Ama Madrid Havalimanı yılda 70 milyon kişiye hizmet verirken yeni yapılan havalimanında bu rakam sadece 2 milyona ulaşabildi. Yolcu trafiğini 10 milyona çıkarmak için yeni havalimanı projesinin iyileştirilmesine karar verildi. Bunun için tam 1.3 milyar dolar tahsis edildi.
Havaalanı 2009 yılında yeniden açıldı. Ne yazık ki beklentileri yine karşılamadı. Birincisi, Madrid'e 200 kilometre uzaklıkta olduğu için merkezi bir havaalanı değildi. İkinci olarak Ciudad Real Center havalimanına gelen yolcular hedeflerine ulaşmak için ek seyahatler planlamak zorunda kaldı. Bu da daha fazla zaman ve para kaybı demekti. Bu nedenle büyük havayolu şirketleri bu havalimanıyla işbirliği yapmak istemedi. Tüm bunlar havaalanını kar getirmeyen bir beton yığınına çevirdi ve daha önceki başarısız girişimlere rağmen 2013'te tekrar açık artırmayla satışa çıkarıldı. Ve ancak 2019 yılında yeni sahiplerine satılabildi. 2019 yılında dünyada baş gösteren salgın garip bir şekilde havaalanının ekonomisine yardımcı oldu. Bu havaalanı uçaklara ev sahipliği yaptı. Çünkü devasa bir bölgeydi, uzun bir pistti ve tabii ki kuru bir iklimi vardı. 2020 yılında yaklaşık 65 uçak buraya park etti. Havaalanını kullanmaya yönelik bu yeni yaklaşım 2014 yılında ünlü İngiliz talk show'unda Ciudad Real Havaalanı'nın hayalet bir yer olarak bahsedildiği düşünüldüğünde iş fırsatlarının önünü açtı. Ama şimdi sorulacak bir soru vardı. Pandemi bitip uçaklar çalışmaya başlayınca ne olacak? Büyük olasılıkla bu proje turistler için işe yaramaz ve karsız bir beton yığını olmaya devam edecek. NEPİDO, Myanmar. 2002'de Myanmar yönetimi yeni bir başkent inşa etmeye karar verdi. Gizlice inşaat çalışmalarına başladılar. 2005 yılında bunu kamuoyuna bildirdiler ama adı gizli kaldı. Yeni sermaye hakkında birçok teori vardı. Bazıları yeni bir başkentin inşasının astrologların tavsiyesi olduğunu, bazıları ise yetkililerin denizden gelecek bir düşman saldırısından korktuklarını söylediler. En yaygın teori, mevcut başkent Yangon'un maksimum gelişme aşamasında olduğu ve 2050 yılına kadar popülasyon patlaması yaşayacak olmasıydı. Yeni başkentin daha merkezi bölgelere taşınmasına ve kraliyet ikametgahı anlamına gelen NEPİDO olarak adlandırılmasına karar verildi. Projeye 4 milyar dolar tahsis edildi. Başkentte 100 lüks otel, müze, 20 şeritli bir otoyol ve hatta eski başkentten bir anıtın kopyası bile vardı. Ama bu yeni şehirde olmayan tek şey insanlardı. Nepido'nun nüfusu 1 milyondan az ve bu insanların tamamı sadece banliyö bölgelerinde yaşamakta. Bunun nedeni başkentte iyi doktor, öğretmen olmaması ve ayrıca burada ekonomik imkanların düşük olması. Kimse temelli olarak buraya taşınmaya cesaret edemiyor. Devasa otoyolda trafik neredeyse hiç yok. Alışveriş merkezleri ve oteller de bomboş. NEPİDO adeta kıyamet filmlerindeki şehirleri andırıyor. Ama geleceğin şehri olarak inşa edildi ve belki de ileride burası gerçek bir başkent olacak.
FOREST CITY, Malezya. Singapur bir liman şehri. Güzel iklimi ve büyüyen ekonomisiyle turistler için çok çekici. Singapur yakınlarına doğayla bütünlük sağlayacak bir mega konut projesi yapılmasına karar verildi. Evlerin çatıları dikey bahçelerle donatılacak ve bir ormanı andıracaktı. FOREST City projesi Singapur'a bir köprüyle bağlanan 4 yapay adadan oluşmakta. Buradan Singapur'a geçmek sadece 20 dakika sürüyor. Proje fikri ne olursa olsun yeni şehrin kendi kuralları ve inanılmaz derecede fazla yeşil alanı olacaktı. İlk olarak şehir yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanacak, sokaklar çeşitli katmanlarda yer alacaktı. Bütün bunlar ulaşım, park ve dinlenme tesislerinin rasyonel hareketini sağlayacaktı. Böyle bir proje için toplam 100 milyar dolar ayrıldı ve ön verilere göre şehrin tanıtımının 2035 yılında gerçekleşmesi gerekiyordu. Burada zaten inşa edilmiş 50 yüksek bina, golf sahaları, plajlar ve yüzme havuzları bulunmakta. Ana yatırımcı Çin olduğundan bu adadaki mülk sahiplerinin %80'i Çin vatandaşı. Bu nedenle burada Çin'le ilgili birçok şey bulunabiliyor. Çince sokak isimleri, Çince dil kursları, Çin kültürü ve her yerde bulunan Çince işaretler ve levhalar. Malezyalılar buradan konut satın alamıyorlar çünkü yatırımcı piyasası onların bütçelerini çok aşıyor. İşte bu durum yerli halk arasında hoşnutsuzluğa neden oldu ve yeni gelen yetkililer yabancılara gayrimenkul satışını yasaklama kararı aldı. Bu karar üzerine doğal olarak yatırımcı sayısı azaldı ve inşaat askıya alındı. Ayrıca 2019'da başlayan salgın FOREST City için bir başka problem oldu. Pandemi nedeniyle yeni yatırımcılar bölgeye gelip projeyi yerinde göremedikleri için yatırım yapmaktan vazgeçtiler. FOREST City 700 bin kişinin yaşaması için tasarlanmıştı. Ancak 2020 itibariyle burada sadece 500 kişi yaşıyor. Bu küresel projenin en başından beri birçok riski vardı ve uygulanması oldukça zor bir fikirdi. Şimdilik FOREST City projesi işe yaramıyor. Yucca Dağı Nükleer Atık Deposu. Nükleer atık çok büyük bir çevre sorunu. Bilim insanları nükleer atıkları bertaraf etmenin en güvenli yollarını arıyorlar. Kural olarak bu tür atıkları yer altına ve tercihen izole bir alana gömmek en güvenli yol. ABD hükümeti 1980'de şiddetli bir şekilde nükleer atık sorunuyla karşı karşıya kaldı. Yetkililer uygun bir yer aramaya başladılar ve 1987'de böyle bir yer bulundu. Bu yer Nevada eyaletinde 300 metre derindeki tünellerde Yucca Dağı'nın altında yer almakta.
Dağın kendisi 1 milyon yıldan daha eski ve radyoaktif atıkları emen volkanik külden oluşmuş. 34 ABD eyaletinde 100 kapalı mekan bulunmakta. Bu nedenle Yucca Dağı bu tür atıklar için ana ve tek depo haline gelmeli. Proje ne kadar büyük görünse de çevre sorunları problemleri göz ardı edilemez. İlk sorun su kirliliği riskiydi. Sonuçta kaynaklar vadiye akıyor ve burada yerli Amerikalılar yaşıyordu. Bu nedenle proje şüpheli olarak kabul edildi. Ancak 2002 yılında projeye yeşil ışık yakıldı ve inşaat yeniden başladı. Projenin kendisi son derece politize hale geldi. Muhalefetin kongrede daha az oyu vardı ve inşaatı engelleyemedi. 2010 yılında Başkan Barack Obama yönetimi nükleer atık bertaraf projesinin hiçbir umudunun olmadığına ve uygulanabilir olmadığına karar verdi. Bu nedenle finansmanı durdurdu. 3 yıl sonra mahkeme projenin yeniden açılmasına karar verdi ancak Biden yönetimi Yucca Dağı'nın ülkenin bir parçası olmadığı yönünde açıklamalar yaptı. Bu projenin birçok yasal zorluğu, inanılmaz derecede uzun bir planlaması, hararetli tartışmaları ve 17 milyar dolarlık bir bütçesi vardı. Sonuç olarak hiç kullanılmadı ve terk edildi. Projelerden en çok hangisini beğendiniz? Yorumlara yazın. Bu bölümü beğendiyseniz beğene basın ve bu bölümü arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Hepsi bu kadar. Tekrar buluşana kadar hoşça kalın.